Suyla ıslatacağım. Aşkım üstüne yoğurtlu sarımsakla salça edeceğiz. Tereyağı da alacağım. Şunları aldım. Artanını getireceğim, tamam mı?
Aşkım inşallah yani yapabilirsin.
Ama yemek yemek çok güzel değil mi ya?
Resmen ben şu an bir şey mi? <laughs> Diyeceğim şeyi unuttum. Az önce ne demiştim ben?
Ne demiştin?
Ya hatırlasana.
Şeyma, yemek yemek baksana.
Diyetisyenle anlaşma yapmadım.
Evet yaptım.
Yemek yemek gibisi yok değil mi?
Bence yok.
Hayır
Öyle, öyle.
Bence yemek yemek bir zevk.
diyetisyenle anlaşma yaptın ama diyorum burada.
Diyetisyenle anlaşma yapmadım. Ben ona ürün sattım.
Yaptın.
Dedi ki bana, ben senin kafandaki şeyleri sileceğim dedi.
Hayır numarasını aldın hani ben de sen de beni zayıflatır mısın dedi.
Yemek şeyleri.
Şu an yemek planı yapıyorsun.
Tamam, kafamdan silene kadar yiyeceğim abi. Sonra silecek onu.
Beni bir konuşturur musunuz? Yemek yemek gibisi yok değil mi Şeyma?
Evet.
Boş ver diyetisyeni falan. Hayatını yaşa. Git al tavuğunu. Üstüne de böyle tritlik.
Sil onu da ısla. Tavuk suyla.
Siron neydi? Şey mi?
Şey böyle yufkalar var ya sarılma.
Tritlik. Hadi hadi git. Gel, gel çabuk.
Koşuşa bak.
<laughs> Ne olacak ya?
Peki abla. <laughs> Bizimki geldi. Buna rağmen
Olsun ya, karışma Seda.
aldıklarını gösterseydin bari Şeyma abla.
Tavuk var. Bütün tavuk. Yoğurt. Bir de şu siron işte bu. Bak. Şimdi ben bunları açacağım.
Niyetli.
Soğanla sarımsak da aldım o.
Neyse bugün bayram edeceğiz sayesinde. Her gün böyle fikirler bekliyoruz senden. Hazır yemek istemiyoruz.
Tamam.